Afiyet olsun Duran Bey. Ne yiyorsunuz? Bu köyün adı neydi?
Urluca abi.
Durluca. Muğla'ya bağlı Fethiye ilçesinin Durluca köyü mü? Nahiye yok mu abi?
Seki. Seki.
Ha, Seki nahiyesinin Durluca köyü. Evet Nur Ustacığım. Sen bu köye bağlı değilsin.
Ceylan'a bağlı aynı.
Ceylan'a mı bağlısın? Nasıl, memnun musun hayattan?
Memnunum abi.
Bu işleri yapıyorum diyorsun.
Evet.
Var mı tarlacılık, çiftçilik?
Var.
Ne sürüyorsunuz?
Buğday, arpa, nohut, anason.
Randımanlı mıdır?
Buyur.
Randımanlı mı ürünler?
Evet.
Eski yol buradan mı geçiyordu şeye?
Evet.
Antalya'ya giden yol.
Evet, evet.
Şu yolda ha? Ama 10 saatte falan gidiliyordu herhalde. Bu yol herhalde açıldıktan sonra sahilden daha zevkli. Daha da kestirme.
Evet, kestik.
Şimdi sahilden herhalde Antalya'ya gitsen 6-7 saatten önce gidemezsin.
Gidemezdik.
Buradan 3 saatte varılıyor.
Şu bile var mı?
Varmıyor değil mi? Evet. Burası da yayla ama şimdi Antalya'ya ineceğiz, ne yapacağız? Pişeceğiz.
Tabii tabii.
Burayı bu...
Siz sıcak yere alışıyorsunuz. Adana'da sıcak.
Ama abi Adana'da sıcak da Adana rutubeti daha az.
Evet.
Yani ben onu diyorum, Adana'nın ismi çıkmış sıcaklıkta.
Tabii tabii tabii.
Yoksa bu Fethiye, Kaş rezalet ya Kaş. Dün gördüm.
Sepetçeyi gördüm ya böyle. Girdim ama girmiş olacağız.
Vallahi hamama girmiş oluyoruz ha.
Tabii tabii tabii.
Sizin burada ömrünüz de uzar ha.
Evet.
Ömrünüz uzar yani. Bu serinlikte.
Tabii tabii. Tabii.
Ayfer Hanım tamam mı? Memnun musunuz? Nuri Ustamız lezzetli bir tandır verdi değil mi size?
Orada pembe sabun var bak öbür suyun başında. Öbür suyun başında.
Başka bir diyeceğim var mı Nuri Ustacığım?
Yok abicim sağ ol.
Ha?
Teşekkür ederiz.
Bir şey yok, yapacağım şimdi.
Sen ödemeyi yap.
Önce bir Nuri Ustamızın filmini alalım dedik. Ama şey hiç gülümsemiyorsun böyle kamera.
Yok ya abi ya.
Ha?
Ayıp edeyim.
Yoksa memnun değil misin yani kameraya resmini aldığımızdan?
Tabii tabii. Memnun olmam abi ya.
Karşı tarafta yaylalar. Abi bu yaylalar Daha doğrusu
Burası karşıdan gördüğün evler Patlangıç köyü derler oraya.
patlamış köy.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Yani ben burada mesela bir yayla evi yapacağım.
Tabii.
Bir dönüm yeter değil mi yaylada evine?
Yeter.
Kaç metrekare kaç liradır dönümü?
Orada ucuz. Yeter yeter. Dönümü kaç metre öyle mi? Şey kaç metre?
Ya hayır, bir dönüm kaç lira?
Şimdi yerine göre değişiyor. Buralarda ucuzdur, gayet ucuzdur. Buralar ucuzdur.
Yani mesela takriben dönümü.
Fakat bizim burada 5 bin lira alınır bir 5 milyon lira alınır.
Efendim? 5 milyona dönümü alınır diyorsun. Peki sizin oralarda?
Bizim oralarda fazladır. 20-25 milyon lira yapar.
20. Caddeye yakın mıdır abi?
Cadde yakın asfalt var bizim.
Asfalt.
Hem belediyelik bizimki.
Ha, belediye.
Belediyelik.
Tamam. O zaman belediye ruhsatından geçecek.
Tabii tabii.
Evet.
Bunlarınki şeylik mi oluyor? Muhtarlık mı?
Yok bunlar muhtarlık bunlar.
Muhtarlık.
Buraya nereye istersen yaparsın burada şeyi.
Yalnız.
Daha güzel aslında, muhtarlık da projeye tasdik etmeye de gerek yok.
Tabii tabii.
Tabii.
Hele bir dakika şurada şimdi ineceksiniz. İndiğinizde çayın kenarı vardır. Oradan bir şey alsanız size hem asfalta yakın hem çok güzel yer.
İnşallah vardığınız yerisi.
Evet. Evet. Yani 5-10 milyona arsayı alsak, bir 30-40 milyona da binayı çıkarsak 50 milyona bir yayla evimiz olur yani.
Varmaz bile. Varmaz.
Varmaz bile.
Varmaz.
Evet.
Bolu'da varmaz.
Şimdi buraya indiğinizde Seki'de bir sağda levha vardı. Bizimki oraya gider. Siz Antalya'ya doğru gideceksiniz. Orada hem Antalya'nın kilometresini yazar orada.
144 kilometre yazar abi.
Öyle mi?
Seki'ye
He.
He.
uğrayacak mısınız?
Efendim abi? Yok, uğramayacağız. Direkt doğru gideceğiz.
Şey Korkuteli 44, 84 104 kilometre.
Peki, röportaj için çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Tamam, 2 saate bile kalmazsın burada. 2 saate kalmazsın burada.
Kolay gelsin Ayfer Hanım.
Gel.
Bilmem alayım baba. Bak buğday.
Bak dövme dövme haşlamışlar da kışa hazırlık yapıyorlar.
Ne oluyor şimdi? Öyle mi?
Tabii sonra bunu değirmeni gönderecekler, bulgur olacak.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bu yaylalar güzel ama değil mi? Serin. Burada.
Yaylada olmasak biz yaşayamayız abi ya.
Oo, horoza bak, horoza.
Necip bak kar yağıyormuş buralara.
Yağar tabii. Kuş çok yüksekteyiz ya. Epeyce mesafe teptik yani yukarıya çıkıncaya kadar.
Kim?
Moğollar
Fotoğraf gel bu.
Gel. Tamam.
Televizyona gördüm.
Çok enfes bir yaylanız var ya. Burada insanın ömrü şey olmaz ha. Değil mi bacım? Bu yaylada şey olmaz yani. Adamın ömrü kısalmaz.
Bizim bu yaylalar çok iyi. Yaşayanlar var. Biz de seyrediyoruz, biz de bir şey geliyoruz diye.
Denize falan gidiyor musunuz aşağıya? Ölüdeniz'e falan iniyorsunuz?
Öyle de gitmek.
Çok tuzlu ama. Aman ne tuz.
Gitme. Şey yapmıyor.
Baksana bembeyaz böyle tuz. Bak.
Gün çıkıyoruz.
Ne?
Çay çocuk getirir.
Selamun aleyküm gençler. Nasılsınız bakayım?
Aleyküm selam desene lan.
İyi sen oğlum. İyi sen oğlum.
Hoşlarına gidiyor değil mi?
Anlamadılar.
Televizyonda çıkacaksınız oğlum.
Televizyonda çıkacaksınız.
Var mı televizyon?
Televizyonda seyret. Yok.
Seyrediyor musunuz?
Burada yok abi ya.
Komşularda var. Yok ya.
Elektrik olsa var televizyona. Elektrik yok mu şimdi? Elektrik olmadı. Ben okula gidiyorum.
Bana mı sattı araba?
Yaşları yok herhalde. Yaş paraları.
Bunların arasında 15 para var. Bir yaş çocuk.
Aa, yakın belli zaten.
Bunlar da ya, bunun arasında bir yaş.
Çok yakın yaşları.